Merhabalar, selamlar, saygılar. Yağmurlu bir İzmir'den herkese selamlar, saygılar. Aydileğin Çiçekleri, Aydileğin Çiçek Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, şöyle bir çekeyim. Tam beklediğimiz hava çok güzel yani. Serin ve yağmurlu. Şöyle sizlerle bir paylaşmak istedim. Karşımız zaten bizim parktı. Hava da böyle bulutlu ve inceden inceden yağmurumuz yağıyor arkadaşlar. Şimdi de şu balkondaki çiçekli kaktüslerimi sizlere paylaşmak istedim. Kaktüslerimizi sulamıyoruz ama nereye koyayım? İçeriye koyarsam olmuyor. Formları bozuluyor arkadaşlar. Şimdi biraz bakalım balkonun altına alacağım. Balkonun kenarını koyunca da gene sulağa geliyor. Bakar mısınız? Kış ortasında bugün Aralık'ın 15'i Pazar ve çiçek açmaya, tomurcaklamaya başlamış benim bu tüylü kaktüslerim. Arkadaşlar bunlar hiç batmıyorlar. Böyle dikenleri yazık yumuşacık. Batmıyor yani. Şöyle bir tane daha var. Bir de burada var. Şöyle. Bu şöyle yuvarlak yuvarlak geliyor arkadaşlar. Bu yazın açmıştı. Bayağı açtı kaç kez. Bu sarı açıyor. Bamya çiçeği gibi ama bayağı da dayanıyor. 3-4 gün dayanıyor. Bu kaynana topuzu normal klasiklerinden. Bunu bilmiyorum nasıl olduğunu. O daha yeni büyüyor. Nasıl çiçek açacak mı bakalım bilmiyorum. Yanlarında da ısırgan otları. Bunu ben gübre koymuştum. Bu saksının içine de. Ondan böyle her yerden ısırgan otu, yani dalganlar da çıkıyor oradan. Onların ben çayını demliyorum. Bazen de börek çörek bir şeylerin içlerini koyuyorum yani. Biraz büyüsün alırım oradan. Bu da kedi tırnağı saksımız. Orada da çıkmaya başlamış ısırgan otları. Burada da başka bir kaktüsüm var. Bu da çok yumuşak arkadaşlar. Hiç batmıyor. Ama onları ben biraz sonra alacağım içeriye. Yoksa çürürler. Çok da yağmur yağıyor. Şöyle şuradaki kaktüslerimi göstereyim size. Bunlar yağmurun altında kalıyor ama hiçbir şey de olmuyor. Tavşan kulağı. Zaten o çiçek açmıyor. Şu yanında da yılan kaktüs var. Parmak kaktüs. Yanında yine aşkın gözyaşları. Bu da sizlerle birlikte yaptığım leş kaktüsün. İçinde de yine şeyler var. Prenses çamı. Bak onlar da olmuşlar. Küçük küçük. Bunlar gene böyle aşkın gözyaşları. Bu nanem, artık naneyi biçtim. Tekrardan fide olur. Burada da kalan şu olan var. Çiçek açacak o da. <clears throat> Pardon. Arkadaşlar bu kalançoları biz Emel diyoruz, ismini bilmiyorum. Siz diyor musunuz? Emel Hanım diyoruz. Bizim buralarda Emel Hanım diyorlar. Kalançoyu da bilmiyorum ne diyorlar. Bu da turuncu kaktüsümdü. Ay pardon. Turuncu kalanço. Kestim, tekrardan oradan bebek vermeye başladı. İnşallah çiçek açar. Şurada da büyük saksının içinde de bir şey yapmıştım arkadaşlar. Torf yaptım. Şimdi şöyle. İsmini de şu an hatırlayamadım. Şurada da değişik bir şeyim var arkadaşlar. Bunun da rengi kızardı. Herhalde üşüdü yani. Bu aloe vera gibi ama başka türlü aloe vera bu. Bilmiyorum, değişik yani. Kalın ve yaprakları biraz daha dikenli. Burada da yine böyle şey var. Tavşan kulağı. Şurada da bir tane sukulentim var. Şurada da kara kızlarımız var. Telgraf. Kara sevda diyorlar ama biz telgraf diyorduk. Bilmiyorum. Kara sevda diyorlar. Telgraf diyorlar. Mor telgraf. Bu da kalançoların ve sukulentlerin ağ babası. Disoflora ciğerim. Kalanço disoflora ciğerim yani. Yanın bebekleri de var. Bebeklerini ayırdım. Kendi başına artık onlar orada büyüyorlar. Ve kızardı. Çok da güzel oldu arkadaşlar. Bakar mısınız? Rengi de çok güzel. Yıkılıyor diye buraya köşeye koydum böyle. Böyle kocaman yani. Maşallah subhanallah. Rengi de kıpkırmızı. Şöyle bir ön balkondan da sizlerle çekmek istemiştim. Böyle. Havamız serin oldu arkadaşlar. Güzel oldu. Ben de çok severim böyle serin havalara. Şöyle yağmur inceden inceden yağıyor yani. Karşıda da camimiz var. Arkadaşlar bu yılbaşı çiçeğimi de oradan söktüm, ayıkladım kumundan. Biraz da şöyle şuralarından budama yaptım, kopardım. Su terapisi yapıyorum çünkü iyice kurumuş gibi yani. Neredeyse 2 ay oldu saksısını toprağını değiştirdi. Toprakta hiçbir şey yok. Mis gibi toprak ama olmadı. Ben de suyun içini ıslattım. 2 gündür burada. Bakalım ama sanki biraz canlanmış gibi duruyor. Kanatları havaya kalktı. Daha da böyle purşaktı yani. İnşallah burada biraz daha canlanırsa tekrar ekeceğim yani. Şöyle sizlerle paylaşmak istedim yılbaşı çiçeğini. Çok istiyordum açmasını ama ne yazık ki açamadı hanımefendi.
Biraz da bu balkona gelelim. Bütün dikenler tacımız suların içinde. Bakar mısınız? Canını da buraya koydum. Kelebek canını sulansın diye. Bakın suların içinde şıkır şıkır oldular. Çok da güzel. Bu da açmaları doymadı maşallah subhanallah. Tayland milliyim. Çiçeği de çok güzel. Şöyle bakar mısınız? Rengi de çok güzel oldu maşallah subhanallah. Şöyle çingene şalvarı da. Arkadaşlar kanalım ücretsizdir. Aboneliklerim ücretsizdir. Abone olursanız çok sevinirim. Zil butonuna basarsanız yeni videolardan haberdar olursunuz arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlarım da hoş gelmişler, sefalar getirmişler. Bu da yağmur çok yediği için sarısı bu tarafa aldım. Yaprakları ıslandı, çok çürüdü. Bu da kar yağdı çiçeğim. İçeri koyuyorum, yaprakları puruş puruş oluyor. Demek ki dışarı çiçeği bu kar yağdı, içeride olmuyor. Belki cam balkon olsaydı güzel olurdu ama tabii bizim açık balkon olduğu için dışarıda duruyor artık. Bu da Ayımium kivi. Bu da bayağı büyüdü yani. Şöyle çevireyim, bu tarafından da yağmur gelsin. Şöyle. Şurada siklamen çiçeğim. Bakar mısınız? Kış ortasında Aralık 15 benim biberlerim çiçek açıyor. Teyzeleri, ablaları bakın. Biberi de var burada. Şunda bir tane biberi var burada. Kapya biber salçalık. Onu da koparacağım. Daha koparmadım. Şöyle duruyor teyzeleri. Şöyle sizlerle bir yağmurlu İzmir gününden şöyle bir çekim yapayım istedim. Şunlar da ıslandı. Devamlı ıslanıyorlar bunlar. Bu sukulent sıcağa da dayanıklı arkadaşlar. Soğuğa da dayanıklı. Bu dışarı çok seviyor. Şunlar da böyle tespih çiçeğim. Yakut sukulent. Evet arkadaşlar, yağmurlu günden sizlerle bir video paylaşayım istedim. Bu iki dalgalan padişah yanağım da böyle oldu. Kokusu da çok güzel arkadaşlar. Bunlar öyle bir güzel kokuyor ki misler gibi yani. Şu bir sarı açan dikenler tacı, bu normallerinden yani. Özel tür değil. Devamlı açıyor. Yaz kış açıyor. Bu da benim emektarım. Zavallım devamlı açtı yani. Maşallah subhanallah. Annesinin gülü bu. Annesinin gülü. Bebeği. Saksıda açıyor. Çok da güzel.
Böyle tam sukulentlerin sevdiği hava. Şöyle kasımpatları da. Bakın tomurcukları bayağı büyümeye başladılar. Bu gazmanya. Bu da artık güneş olsa da açacaktı ama açamadı. Balkonum güzel oldu artık. Çok da güzel oldu. Ben şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Dün bu şeyimin, mum çiçeğimin yani hoyanın saksısını değiştirdim. Tabii tek başıma saksı çiçeği buradan sökemeyeceğime göre artık çekim yapamadım arkadaşlar. Biraz sarardı gibi. İnşallah toparlar. Çünkü toprağı çok küçük kalmış. Onun için saksısını değiştirdim. Bir boy büyüğünü aldım. Şunu da değiştirdim. Böyle iki tane orkide çubuklarından ektim. Buralarda perlelerim var. Bu da perlelerin annesi. Da çok da güzel oldu maşallah, subhanallah. Şurada opaline vardı. Kesmiştim. Bilmiyorum bakalım kökleniyor mu? Daha köklenmemiş. Tekrardan ekelim bakalım oraya. Evet arkadaşlar. Bugünlük de videom bu kadar oldu. Olsun. Her nereden izliyorsanız beni çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. En güzel terapi çiçek terapisi. Sevgiyle kalın, çiçekle kalın. Bir çiçek, böcek, bir emoji de koyarsanız çok sevinirim. Videomu buraya kadar seyrederseniz de çok sağ olun, çok teşekkür ederim. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Yağmurlu bir İzmir gününden herkese selamlar, saygılar arkadaşlar.